Merhaba dostlarım, YouTube kanalımın yepyeni bir videosuna hoş geldiniz. Bugün başta görmüş olduğunuz gibi dört yüz yirmi altı Axis Titanic Scary Corgi takaslayacağız. İsterseniz hızlıca kimler ne offer veriyor görelim. Evet dostlarım, şöyle güzel bir mesaj ayarladım görmüş olduğunuz gibi. Birikmiş trade istekleri var. Titan'ı arkamda gören kişiler trade atmaya başladı arkadaşlar. Bakalım bu arkadaşlar Titan'a offer verecek mi hızlıca? Baştan çok güzel bir offer aldık. üç yüz kırk milyon, sonrasında dört tane Shadow Griffin ve otuz dört milyon repi var dostlarım. Bu ne kadar eder? Bayağı iyi para eder ama dostlarım maalesef ki Titanic Scary Corgi'yi bu teklife veremem ama düşünebiliriz dostlarım. Çünkü gayet güzel bir offer'a benziyor. Güzel bir offer ama dostlarım görmüş olduğunuz gibi Titanic Scary Corgi'ye gayet az. Olmaz maalesef. Shadow over alıyor diyor dostlarım ama şu an piyasa çok düşüşte. Görmüş olduğunuz gibi Titanic'ler beş yüz yirmi falan ama tabii beş yüz yirmi değil, dört yüz elliye falan satanlar bile var dostlarım. O yüzden genel olarak piyasada çok büyük düşüşler var. Golden Hellrock'larda, Epirock'larda, bütün Uge'lerde, yani herhangi bir Uge'nin şu anlık over alması söz konusu olacağını düşünmüyorum. Bu arada dostlarım trade videolarını çok sevdiğiniz için trade videoları çekiyorum genel olarak. Tabii başka bir şey çekmiyorum bu aralar. O yüzden trade videolarının devamını gelmesini istiyorsanız ne yapıyorsunuz dostlarım? iki saniye duruyorsunuz, aşağı iniyorsunuz, like butonuna basıyorsunuz. Tabii yanında da abone ola basıyorsunuz. Sonrasında da videoyu bitirdikten sonra güzel bir yorum atıyorsunuz dostlarım ve görmüş olduğunuz gibi üstümde bir sürü Titanic var. Bunların takası da gelecek. Ayrıyetten oyundaki Huge'ler, Titanic'ler, Titanic'lerin gold versiyonları, Rainbow versiyonları bitene kadar dostlarım trade videosu çekmeye devam edeceğiz. Siz izlediğiniz sürece dostlarım trade videoları gelmeye devam edecek. Kısacası bunu söylemek istiyorum dostlarım. İsterseniz şimdi trade'lere tekrardan geçelim. Bu aralar dostlarım kimse trade atmıyor. Şöyle chat'e yazıyorlar. Ben de chat'e yazanlara trade atıyorum. Belki güzel bir teklif verirler diye. Bakalım bu arkadaşımız ne teklif verecek. Görmüş olduğunuz gibi burada bir tane Forest'ımız var. Floppa'mız var. Çok severiz. Şöyle küçültebilir miyiz acaba? Oo, güzel ugeler teklif veriyor aslında ama içinde Epiroc varmış. Epiroc'ları fazla sevemiyorum maalesef bu aralar. Burada da fena olmayan ugeler var ama burası kurtarmaz dostlarım bizi. Çünkü Rainbow Huge yok. Golden Huge yok. Nadir Huge yok. Abim daha ne olsun burada ya. Buraya Rainbow, Golden Huge'ler falan lazım dostlarım. Ya da nadir bir Huge ama hiçbiri burada yok. O yüzden trade'i maalesef ki tamamlamıyor. O yüzden P E S yazıp geçeceğiz. Bakalım bir tane daha trade teklif aldık. Arkadaş ne verecek? beş yüz dört milyonluk rep ekleyeceğini söyledi. Şöyle uzaktan bir kontrol edelim. Huge Cat yüz yetmiş iki milyon gözüküyor. Şu anlık Huge Cat yüz yetmiş iki milyon alır mı? Düşünmüyorum dostlarım. Görmüş olduğunuz gibi nadir Huge'ler var ama dostlarım bu sefer. Animagani var. Şu Samurai Dragon'u çok seviyorum. Rap'i birazcık düşükmüş ama. Shiny Comet var burada bir tane. Ondan sonra Sun Angeles var. Bunu da çok seviyorum. Da çok da bir şey yokmuş aslında. Arkadaş özellikle diyor bana ne kadar daha gem eklesem verirsin diye ama Diyorum ki offer hocam, offer verirsen bir bakarız değil mi dostlarım? Buranın beş yüz dört ettiğini söylüyor dostlarımız. Bir hesaplayalım isterseniz hızlısından. Çünkü zarar etmek istemiyorum. Arkadaşımız kırk milyon daha ekleyeceğini söyledi ama kabul etmiyorum çünkü burada çok nadir hugeler var. Yani nadir dediğimde komut gibi hugeler var Shine'ı. Bunların satışı gerçekten çok zor olur. Bunu sattıktan sonra tekrardan Titanic alamayız dostlarım. Otomatik olarak maalesef kapatmak zorunda kaldım onu. Hem de beş yüz dört milyon rep dediğim maalesef ki beş yüz dört milyon değil de dört yüz elli falan çıkıyordu dostlarım oradan maksimum. O yüzden isterseniz hızlıca başka oyuncuların offerlarına bakalım. Yeni bir arkadaştan trade geldi. Bakalım arkadaşımız ne verecek? Huge Otter. Oo, ne diyorsun ya abi? Burası da çok nadir oldu şimdi ya. İki tane Huge Otter verdi. Görmüş olduğunuz gibi üç yüz kırk yedi milyon rap'i gözüküyor ama dostlarım. Tabii ki de bunlar üç yüz kırk yedi milyon etmiyor. yirmi üç eksisi de olsa bile maalesef hocam bunlar kurtarmaz bize. Yorumlar kısmına win mi lose mu diye yazarsanız çok mutlu olurum dostlarım. İnanın gerçekten bilmiyorum. Best olarak iki yüz elli milyon rep aldığını söylüyor dostlarım. Rap'inden dolayı belki de güzel bir fiyata satabiliriz ama burayı paslayacağız büyük ihtimal. Gayet güzel bir offer ama. What trade esnasında da arkadaşlara hiçbir türlü ad falan da demiyorum. Direkt offer veriyor adamlar, sonra ben kapatıyorum genellikle pass deyip dostlarım. Siz öyle yapmayın. Birazcık bir altında durduysa birazcık ad isteyebilirsiniz. Ben video hızlı hızlı aksın diye yapıyorum bunları. Neyse, şu tatlış dostluğumuza biz güzel bir offer alalım dostlarım. Ki eve erken gidelim. Hadi bakalım. Evet dostlarım, burada Titanic'teki üstüne bir Huge Cosmic Agony teklifi geldi. Ha, aslında hiç fena değilmiş dostlarım. Ama bence biz daha fazla offer alabiliriz. Titanic Lucky artı Cosmic Agony gerçekten çok güzelmiş ama maalesef ki bunu da kabul edemeyiz dostlarım. Daha fazla alacağını düşünüyorum şu anlık. Çünkü dört yüz yirmi altı eksisti görünüyor ve Titanic Lucky'nin sekiz yüz altmış beşten daha fazla eksisti var. Tabii benim Scary Corgi'nin de, çünkü üstüne bakarsanız dostlarım eksisi dört yüz yirmi altı olmasına rağmen dört yüz otuz dokuz serial. E, anladım abi. Evet, geçtik. <laughs> Hadi diğer offerlara dostlarım, hızlı hızlı. Hayda, server değiştirdikçe dostlarım Titanların fiyatı daha fazla düşüyor. dört yüz seksen beş milyona kadar Titanic görmeye başladık dostlarım. Yakında galiba server değiştirdiğim zaman dört yüz ellileri falan göreceğim. Neredeyse bedava fiyatlar burada Titanic Dominance var dostlarım. Birazcık üstüne bakalım arkadaş kaça satıyor. Evet, bu burada birazcık ucuz bir arkadaş var. dokuz yüz doksan dokuz milyondan satıyor. Hay maşallah. Hop, yeni bir trade isteği geldi arkadaşlar biz konuşurken. Bakalım Scary Corgi arkadaşımız nasıl güzel bir offer verecek ve bize eve erken gönderebilecek mi acaba? Bakalım bir. Hayda, yirmi altı milyonu koydu. Sonrasında Rainbow Cupid Corgi. Abicim Rainbow'lara hasret kaldık ya. Kimse trade esnasında Rainbow Huge koymuyor artık dostlarım. Yani gerçekten özledim Rainbow Huge'leri. Ama dostum offer'ı çok kısa bitirdin ya. Olmadı böyle ya. Vallahi olmadı dostlarım. Baksanıza adam direkt bitirdi offer'ı. Evet, maalesef tabii ki de bunu pass diyeceğiz. Burada değerli Huge diyebileceğim bir şey yok zaten. Bu kadar küçük offer olmasını istiyorsanız dostlarım, yani şöyle beş tane falan Huge Cat koyması lazım buraya. beş tane Huge Cat'e büyük ihtimal okey olurum ya. Kim okey olmaz ki arkadaşlar. Tabii Jolly bile alabilirim diye düşünüyorum beş tane Huge Cat'e. Ama dostumuz tabii şu imparatoru koymasa olmayacaktı buraya. Pasleyeceğiz tabii ki de. İmparator birazcık ikna etti beni dostlarım ama yani maalesef kardeşim birazcık Anderson. Bu videoların amacı ne dostlarım? Bunlara gelecek offerları kontrol ediyoruz zaten. Elinizde belki Titanic Scary Corgi vardır. Benim kabul edip etmediğim offerları kontrol ederek siz de trade'lerde dikkatli olabilirsiniz dostlarım az çok. Evet, burada yeni hugeler gelmeye başladı dostlarım. Görmüş olduğunuz gibi inek falan gelmiş buraya. Hocam ne oluyor? Hayırdır? Adam zaten görmüş olduğunuz gibi yirmi bir eksisti var ve iki yüz elli milyona satıyor. İyi ki almamışız dostlar. iki yüz elli milyondan çünkü şu anlık bunu alan yok. Burada dostum diyor ki trading yetmiş Happy Rock and Shiny Cyborg Cat. Shiny Cyborg Cat ne kadar acaba dostlarım? Şöyle bir hesaplayalım biz en kötü arkadaşı en berbat titanımızı veririz. Happy Rock'ların rapi ne kadar? Hemen kontrol etmemiz lazım. Bir hesap yapalım dostlarım kısasından. Happy Rock beş milyon falanmış dostlarım. yetmiş tane Happy Rock bize eder ne kadar? üç yüz elli milyon. Sonrasında da Shiny Cyborg Cat. Shiny Cyborg Cat'e bakıyorum dostlarım. Cyborg Cat'i totalde otuz eksisti var. Çok güzel. Bundan videoda çıkabilir dostlarım. Evet, hesapladığımız zaman ama maalesef ki kurtarmıyor bize. altmış beş milyon. İstiyorsa yüz milyon etsin. Yine maalesef ki kurtarmaz dostlarım. Daha güzel offerlar lazım. Arkadaşımız uzun bir offer verecekmiş. Bakalım nasıl bir offer verecek ya kardeşim. yüz tane falan gemi koyacaksın. Çok şükür ya sonunda. Eve erken gidebiliriz galiba bu offerla dostumuz çünkü çok güzel bir yazı yazdı. Nasıl uzun offer verecekmiş çok merak ettim kardeşim. yüz tane ugeyle doldursana burayı ya vallahi. Hala koymaya devam ediyor hocam. Yapma etme. Eklerle yüze kadar doldur bari. Koyuyor çıkartıyor sonra. Bu diyecek büyük ihtimal offer'ım. Bu mu sadece uzun dediğin offer kardeşim? Ben daha uzunlarını gördüm çünkü de bu videoda. Evet hala ekliyor ama yani arkadaşlar kurtarmaz. Ben de sevindim bir an ya. Vallahi ne yapacağız dostlarım? Maalesef bunu reddediyorum tabii ki de. Daha güzel efsanevi bir offer lazım bize. Bakalım o offer'ı bu videoda alabilecek miyiz? Umarım alırız. Hop, yeni bir teklifle yanınızdayım dostlarım. Bakalım bu arkadaşımız güzel bir offer verecek mi? Golden Painted Cat ve en sevdiğim Apple Capybara koydu. Balon Dragon. Balon Dragon da severiz dostlarım. Şöyle uzaktan bir bakalım çünkü gözümüz görmüyor. Party Monkey koymuş. Oo güzel hocam. Ve Pinata Cat. Gayet güzel bir offer hocam. Sen bunu ilerletirsen ben sana bu titanı verebilirim kardeşim tabii ki de. Huge Knight. Eh, yani hocam Huge'yi sevmiyorum. Boş yere. Nightmare koyuyor arkadaşımız. Hocam sen şöyle bir elli altmış tane koy da belki düşünebiliriz. Koy hocam. Koy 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 koy. Evet, başka var mı? Ben bunu iki katı kadar offer aldım zaten hocam ya. Bu kadar da bırakmazsın herhalde diye düşünüyorum değil mi ya? Yani galiba bu kadar da bırakacak arkadaşlar. Tabii ki de ne yapıyoruz? Her zamanki yaptığımız gibi burayı da pesliyoruz. Offer verenler azalmaya başladı kardeşim. Çünkü oyundaki bütün herkesi reddettik. O yüzden arkadaşlar trade atarken birazcık sıkıntı yaşıyor bana. Bakalım bu arkadaşımızın offer'ı nasılmış? üç milyon sonrasında Rainbow Hell Rock, Red Balloon Cat. Severiz hocam ama Red değil bunun başlangıcı kardeşim. Balloon Cat sadece. Sapphire Phoenix var. Maşallah hepsi de sign'lıymış dostlarım. Huge Ducky var. Oo çok güzel. Huge Gargoyle Dragon var. Tie-Dye Corgi. Huge <laughs> Bobcat var. Çok güzel dostlarım ama maalesef ki bu offer'ı reddediyoruz ve beş tane de Titanic Christmas Present vermiş. Gayet güzel hocam. Thank you for offer deyip de kaçıyoruz. Genel offer'ları neden reddediyorum derseniz de dostlarım maalesef ki bu Titanic için gerçekten çok yetersiz offer'lar genel olarak. Bazıları güzel ama riske değmez kesinlikle. Hiçbir türlü riske değmez dostlarım. Çok sıkıntılı.
Toma'ya bir bakalım dostlarım. Ne verecek Scary Corgi'ye? Burada Titanic Red Panda var. on serial. Oy hocam. Almaz mıyız şimdi bunu? Çok güzelmiş. Offer var mı abi buna? Bunu vereyim dedim de dostlarım büyük ihtimal kabul etmeyecek. Çünkü zaten otuz bir eksis dostlarım. Allah rızası için otuz bir eksislik Titan'a niye bunu kabul etsin? Mantıken etmemesi lazım. Belki verir, bilmiyorum. Arkadaşlar trader olduğu için vereceğini düşünmüyorum. Nasıl yerim böyle de. Ah be hocam, yapacak bir şey yok. Ne yapalım? Sağ kol diyoruz ve dostlarım trade'i kapatıyoruz. Video da buraya kadardı tabii ki de. Çünkü birazcık daha ilerlersek dostlarım kimse offer vermemeye başlayacak bana. Gerçekten çok kişiyi reddettim. Ya videolarda genellikle on yirmi kişiyi reddettiğim için dostlarım otomatik olarak kimse bana tekrardan trade atmıyor. Çok sıkıntılı bir durum. Videomu buraya kadar izlediyseniz dostlarım videoya like atıp kanalıma abone olursanız çok sevinirim. İsterseniz de tabii ki de yorumlar kısmına video hakkındaki yorumlarınızı yazabilirsiniz her zamanki gibi. Neyse dostlarım, o zaman bir dahaki videolarda ne diyoruz? Görüşmek üzere.